Hepinize merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir Minecraft tek blok bölümüyle karşınızdayım. Umarım bu videoları izlerken zevk alıyorsunuzdur. Ben oynarken çok zevk alıyorum. O zaman şimdiden herkese iyi seyirler.
Oğlum bunlar sürekli yapıyorlar.
Nasıl sürekli yapıyorlar? Sen kaç tane yatak koydun oraya?
Oğlum bir sürü koydum.
Kardeşim elli tane köylü kıçımıza mı sokacağız?
Bütün yünlerle yatak yaptım. Baksana içeriye.
Bu ne lan?
<laughs> Şuraya bak.
Abi bunlar ne? Ne? Ne?
Şimdi ladin, ladin kesip kesip çubuk satmaya başlayacağız bir tane köylüye. Ama o çubukları neyle alıyordu şimdi, o var. Neyle alıyordu çubukları?
Okçuluk masasıyla alıyorduk. Onları ben halledeceğim.
Okçu.
Sen o kısımda rahat ol. İksir tezgahı. Aa, iksir tezgahı yapacağız mı biz?
Al. Evet. Al şunu bir.
Yapalım o zaman bir tane.
İyi de oğlum niye? İksirci köylüye ihtiyaç yok şu an.
Yapacağız dedin ya öyle.
Şu an şu odunculuk masasını... Odunculuk ne abi ya?
O ne lan?
Okçuluk masası. Köylüyü gel bir yerine koyalım.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Yatağa gidecek. Nereye gidecek?
Ha, yatağa gidiyor. Bunu buraya yatak yok.
Dur. Dur ha. Hayır.
<laughs>
Gir. Ha? Tamam.
Kır onun mesleğini.
Mesleğini kırayım.
Buna
Hoppa, sakin ol Apo.
aldı mı? Niye işini almıyor? Gece olduğu için mi acaba?
Diğerlerine kır, diğerlerine kaymasın.
Aa, aldı işini, işini aldı. Çubuk satıyor mu?
Orospu çocuğu niye iki fazla satıyor bize?
Aa, biz buna vurduk ya. Ya da bunu öldürüp başka köylü mü çeksek ya? Çünkü çok zarara gireriz.
Yavşak. Yavşarın oldu.
Tamam gel buraya bir köylü daha sokalım hemen sabah olmadan. Heh, otuz ikiye satıyor, tamam. Tamam, bir tane köylüyü hallettik bence, diğerlerini de halledelim.
Tamam.
Ben hileyle gece yapayım mı?
Ya aynen gece yapacağım.
Yap.
Onu halledek. Hiç öyle bekletmeyle uğraşamayacağım ben. Şimdi evet.
Şimdi şu an bak bak. Ee, bir tane köylü, köylü tablosu vardı, onu bir açayım bir. Bak şimdi bu, bu tabloyu sana bir atayım hemen.
At.
Set. Set mi yoksa alet mi?
Kömürle yükseltmemiz gerekiyor ya da bir sürü demir balta almamız gerekecek.
Ne zaten.
Bizde onu yapabilecek bir güç olmadığı için.
İyi de oğlum nasıl yapabilecek güç yok? Oğlum bir sürü şu oduncu köylülere bir sürü zümrüt alacağız oradan. Bir sürü ladin kıracağız. Bence bir tane daha okçu koyup ondan da çubuk kasalım. Bence.
Şimdi bak o zaman kürsüyü en son yapalım. Çünkü bizim büyüye şu an ihtiyacımız yok.
Oğlum büyü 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 aynen büyü işi en son. Ne yapalım?
Biz başka neyden şeye kasabiliriz zümrüt? Tarım tarım. Tamam bak, bir tane okçu bir tane tarımcı yeter bize bence.
Evet evet. Çok güzel bir şey var aklımda.
Tamam.
Efsane bir şey var aklımda.
O zaman yazı yazmayacağız.
Aynen. Cehennem ne lan? La oğlum şu cehennemin...
<laughs> Ya bunları keşke kırbaçlayabilsek ya. Heh. Nasıl soktum seni ama kaşar. Yarrak mı var burada? Nereye döndürdün kafanı?
<laughs> Oğlum şey yapsana.
Allah'ım ya, yatak yatak için birbirlerini sikerler. Şimdi de yatağı görmüyor amına koyayım.
<laughs>
Gör artık şu yatağı, ebeni sikeceğim yoksa. Bu ne?
Oldu.
Ha şimdi vurdum diye gider altmış dokuz bin liraya satar zümrütü.
<laughs> Vurdun mu? Oğlum niye vuruyorsun ya?
Orospu çocuğu öl amına koyayım. Senin yaşama ihtimalin yok. Ka kaşar.
Tamam çok iyi lan.
Havuç havuç güzel lan, havuç bayağı var bende bak. Yarrak var oğlum burada, hepiniz buraya çıkıyorsunuz ya.
Ne buna ne işi vereceksin? Demirci mi?
Evet.
Niye?
Nasıl, niye, ne vereyim?
Ha, alet için.
Aha. Şimdi ne yapıyormuş bu?
Ne aldın?
Ha, Apo. Bu demirci masası bize balta, kürek, kazma veriyor veya şey veriyor. Neydi o tırpan mırpan var ya.
Çapa.
Ha. Ondan max veriyor.
Tamam oğlum biliyorum, çok iyi işte.
Ama kılıç falanı şey veriyor. Bileme taşlısı veriyor.
Bileme taşçısını kullanmayalım be. Abi elmas kılıcı elmasla da yaparız ya, onu geç. Bileme taşçıyı bir ya da aa dur dur demire demire zümrüt satıyor ya bile şey taşçısı.
Evet. Golem farmında efsane iş yapar lan.
Biz demir farmı da yapacağız tamam. Evet evet öyle. Oğlum tamam, şu an oyunu bitirmek için tüm şeylerimiz burada.
Tamam. Şimdi bunu yaptık. Bir tane maden ocağı yapacağız. Sonra da bir tane bileme taşlısı yapacağım ben. Şimdi bu üçü var ya fena olacak. Sonra bak bunu ben ya uzatacağım ya da geniş şey uzatacağım, böyle iyiye gidecek, daha da gidecek.
Bence bunu ileriye de aynen ileriye doğru bunu genişletiriz.
O uzatmada şey olacak işte. Kürsüler olacak. Orada full kürsü olacak. Balık farmı hala iş yapıyor mu lan? Bir ara o şey diyor. Nerf atılmıştı ona sanki. Bir şey olmuştu ona. Balık farmı daha iş yaparsa balıkçı da yaparız aslında. Varilla bu. Oğlum sen kaç tane yatak koymuşsun lan oraya? Oha anasını satayım.
Oğlum bütün ben var ya full ona odaklandım. Şey koyun büyüyor yün alıyorum. Koyun büyüyor yün alıyorum. Öyle öyle o kadar yatak koydum oraya.
Aa.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Sen yiyorsun. <laughs>
Ya abi sik. Heh.
Geri <laughs> yüzme konumuna geçtin ya. Ben aldım ben tekneni aldım tekneni aldım ha.
Heh. Tamam. Ben buna ne atacaktım? Demirci masası. Tamam. Oğlum maden ocağı yapmadın mı sen hala?
Maden ocağı ne oğlum? Ben şunlara şey satacağım şu an.
Allah Allah. Maden ocağı olmuyor lan. Bir Google'dan bakacağım ben nasıl olacak.
Maden ocağı ne oğlum?
Ya sikeceğim.
Maden fırını mı?
Maden fırını ha.
Tamam ben biliyorum yapımını.
Neyle yapılıyor? Burada gösteriyor da olmuyor ki o.
Üç tane demir, üç tane de iki kez ısıtılmış kırık taş.
He tamam lan, ben büyütmemişim ya ekranı, görmedim o yüzden. Tamam tamam. Ben de diyor bu orospu.
Ondan set alacağız. Ondan set alacağız.
Evet, iki kez ısıtılmış evet.
Değil mi?
Şeyleri kırayım oğlum o zaman ya. Oklar moklar diyor ya, kırıyorum onları.
Oklar.
Tabelalar var ya, ladin odunu falan filan diye kırıyorum onları.
Furkan toplam on dokuz zümrüt kazandım. Ama işte bu ağaçları kırmamız lazım devamlı. Bizim demir farmını da acil yapmamız lazım.
Yapacağız kardeşim, yapacağız, bekle. Şu an demir farm pek de bir aciliyeti yok. Normal, bekle, halledeceğiz.
Nasıl aciliyeti yok oğlum, manyak mısın? Bizim şu an mesela şu odunları kırmamız için demir baltaya ihtiyacımız var. Biz şu anlık blok kazmayalım bence. Şu ort tek bloğu yani.
Şu an benim bir işim olduğu için gerisi çok da sikimde Apo, dur be. Tamam Apo. Demir set çekebiliriz artık istersen. dokuz zümrütle yedi zümrüte.
Harbi mi?
Aha.
Çekelim. Ya da direkt elması mı bekleyelim?
Şimdi.
Artık o kadar.
Yok zaten büyümesi için seti çekmemiz gerekiyor. Demir seti de çekeriz biz. Tamam şimdi ben...
Tamam çekelim. Al tamam al o zaman.
Tamam ben bileme taşıyla uğraşacağım.
Bekle.
Şimdi bileme taşına geçeceğim onu.
Ağaçları kırıyorum ki Furkan. Hani odundan zümrüt kasalım.
Evet.
Sen de hani bir, bir yandan tarlayı mı yapsan, orada havuçlar boş bekliyor.
Anladım kardeşim. Oğlum ben köyleri sevişme alanından çıkartmaya çalışıyorum. Dur bak. Bana sanki hiçbir sikim yapmıyormuş gibi muamele çekme abi. Ben orada kaşarlarla uğraşıyorum. Sabahtan beri kafayı sıyırttılar beni. Havuç. Ee, ben buraya genişletsem aslında çok da kötü olmaz. Bir çiftçi daha atarız, ona da patates falan alır yani. Patates veya tohum. Genişletme yapalım o zaman ya. Biz bu köylülerin satış yerlerindeki genişletmeyi ayarlayalım ya. En iyisi o yani. Şimdi gel bir gel yanıma gel. Önemli bir gelişme var çünkü, gel. Şimdi bak bu at kafası var ya, bu at kafası. Sadece havuca yapıyor ya.
Evet.
Ben bundan bir tane daha yapmam için bir sıra daha gitmem lazım. O yüzden buraya biraz daha genişleteceğim ben. Hem kürsüler için de alan ayıracağım.
Evet burayı duvar...
Hem de bunun için de.
Aynen.
Aa, aa gel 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 gel. Gel gel. Bu keskin iki iyi iş, işe, yarar, işe yarar mı demir kılıçta?
Oy. Direkt bununla mı başladı?
Ya yok, bir şeyin cehennemin ötesinden bir salak salak şeyler diyordu da.
Dur bir. Balta da verebiliyor üç zümrüte. üç zümrüte balta bence. Çünkü biz çok odun kıracağız he.
Balta önemli ya.
Hem de demir veriyor onun için yani.
Ben köylülerin yataklarını geri koydum. Baksana çoğalmışlar. Ekmek de atmıştım bir iki tane. Of Apo, aklımda çok manyak fikir var. İster misin o fikri yapmamı?
Ne ki?
Kürsücüler için üst kat yapacağım buraya ben.
Kürsücüleri. Ha.
Gel bir yanıma ama, bir yanıma gel. Önemli çünkü.
Oy çok güzel, çok mantıklı ama bekle bir iki dakika. O üste nasıl çıkaracağız köylüleri?
O kısmı kolay.
O kolay, en zor orası.
Ya en zor orası derken yatak atacağız işte yukarı.
Sinir normaline bile bu kadar hızlı gelişeceğimiz mi?
Apo, şimdi alt kata biz daha hangi köylülerden yapacağız?
He.
Ona göre genişleteceğim altı, sonra üst kata geçeceğim.
Şimdi alta bak, okçulardan alta birkaç tane daha koyalım, iki tane daha mesela.
Abartma amına koyayım.
Abi koyalım ya.
Şu okçuları sen üç tane yapacağım. iki tane de tarlacı yapacağım, tamam mı?
Aynen.
Şunları nasıl yapalım? Bunlardan da ikişer tane olsun mu?
Şimdi bundan ne seti geleceği belli değil. Duruma göre bundan bir tane birer tane daha koyacağız bunlardan ona göre.
O zaman tamam bak, bileme taşı ikişer tane olsun bunlar toplam o zaman.
Şu bilemeciden değil. Bilemeciden koyma, bilemeciden koyma. Bilemeci Boka.
Oğlum nasıl yaramıyor lan? Büyülü kılıçla balta veriyor.
Abi büyülü kılıcı ne yapacaksın ya? Veya baltayı.
Nasıl ne yapacaksın?
Baltayı na baltayı ne yapacaksın? Onu zaten demirci de verecek bize. Kılıç bir önemli orada. O kılıç da zaten önemli değil. Kılıca biz ayrı kürsüden büyü çıkarıp yapacağız.
Tamam o zaman bundan bir tane olacak. Şu ikisinden ikişer tane mi olsun? Zırhçılarla şey.
Evet, o ikisinden o ikisinden birer tane daha yap, sonra üst kata geçelim.
Müsait olunca bana çit yaparsan çok sevinirim Apo.
Çit var şu sandıkta, gel al. kırk altı tane var. sekizli ladin mi kırsak yakında?
Öyle bir şey var mı lan?
Var. Ben var ya, elmas balta lazım bana acil. O baltacı köylü müdür nedir? Bize şu eşya veren hangisi ise ondan acil balta almam lazım. Çok yavaş kırıyorum yani odunları.
Vallahi o, o kasılma işi sende Apo'cum. Onu sana kitlemiş oldum gibi biraz ama kusuruma bakma kardeşim. Ya, a, a, yapacağım şimdi ama ha.
Geliş. Bir dakika, gelişsin diye biz bundan buna demir satmamız lazım. Demir farmını acil yapmamız lazım Furkan. Bak hayır, tıkandık kaldık çünkü Furkan. Tıkandık kaldık, benim baltaya ihtiyacım var. Onun için o köylüyü kasmamız gerekiyor. Onun için de demir gerekiyor. Her türlü sıçtık.
Mob farmı ile aynı yerde olursa bozulur değil mi?
Huni, huni lazım, huni lazım. Huni'yi nasıl yapacağız? Heh.
Bak gel o zaman sen sürekli köylülerin oradaki demir golemini kes. Bir yandan da odun modunu hallet. Oraya odunlarla gidelim.
He.
Çünkü taşla gitmemiz çok zor. Ya da kırık taş kasacaksın sen.
Yok yok, odun, odun en mantıklısı.
Tamam. Ben de o zaman o sıra kö köylü kısmını halletmeye çalışacağım. Okey miyiz? <coughs> Abi malım ben amına koyayım ya. Sana bir şey diyeyim mi? İçimden geç dedim ki ben buradan düşeceğim herhalde dedim, düştüm. Aynı aynı saniyede.
<laughs>
Dur şu odunların hepsini şuraya atma. Ben mal gibi bir daha düşmek istemiyorum. Bunu da tamam abi. Şu ikisini de koymuşuz. Fena sal abi. Tamam. Şimdi buralara bir köylü getirmemiz gerekecek. Bu ağzımı açacak da şimdi de benim amı yani.
Oğlum, abi sen niye bu kadar çok dar dar alan istiyorsun? Mob var şeyler.
Yarram bu köprü amına koyayım ya. Sırat köprüsü mü yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Ya kır şurayı sikerim Apo şimdi ya.
Ya oğlum saçmalama, düz gitsin.
Ya siktir git lan.
Ya abi sonra ya sonra düşüyorsun salak salak her yerden.
Yarramın başına bak ya. Lan salak yanına çitlik çekeceğiz. Beyinsiz.
Ya abi ne çiti ya?
Apo inat etme, ağzının ortasına geçiririm bir tane bak ekrandan. Sen tek blok bir şekilde gideceksin, ilerleye kadar gider misin kardeşim? Bir siktir git ileriye kadar. Geniş diyor ya.
Abi.
Bir artı bir ev yapıyor amına koyayım. Bak buradan köprü gibi gidecek, yapacağımız yerde komple kocaman bir base yapacağız oraya.
Tamam, sen şuralara çiti yerleştir. Burayı şimdi genişletiyorum. Sen burayı burayı nasıl genişleteceksin şimdi? Al bakalım, al genişlet. Şu an ne yapıyorsun ama anlamadım ki.
Bu genişlik yeterli yeter mi?
He, bana da ver. Evet evet, bu genişlik yeter. Her yere bir çit de yaralım ve ben artık başlayacağım mob farmı yapmaya. Bana hemen odun ver. Cam da lazım. Cam da yap git.
Kaç tane kum lazım?
Hep bileyim oğlum.
otuz iki tane yapayım şimdilik ben. Kullanabiliyorum.
Bana beş tane yatak lazım. Şimdi buraya köylüyü nasıl taşıyacağız?
Apo strese sokuyorsun beni Apo.
<laughs> Şöyle bir merdiven koyup koyup. Ya ne yapıyorsun sen, sıkıntılı mısın? Nereye blok koyuyorsun ya? Niye blok koyuyorsun oğlum?
Yarram köyleri üfleyeceğiz de yukarı mı çıkacaklar?
Oğlum onu, ya salak, onu yaparız ya.
O mu dert şu an?
Ne dert? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Yardım ettikçe daha çok yarrak yarrak.
Lan niye kırıyorsun?
Salak, buraya cam yapmayacağım mı?
Ya camı böyle koyacağım. Hatta şu şurada cam olmayacak. Bunu en son kıracağız. Zombi buradan görsün bunları ki bunlar korksunlar, daha çok golem spawnlansın. Şuraya bak, bak bana bir, bana bir bak, bana bir bak. Şuraya bir çit, tam şuraya, tam şuraya, tam şuraya, tam ortada bu kısılı kalacak. Üstüne de bir tane şey koyacağız.
Tamam. At, a, ak, akıt beni.
Ee, tabaka gibi.
Tükür aşağı beni, bir tükür aşağı. Ben şeyi almaya gideyim. Zombiyi.
Buraya beş köylü lazım. Ee, golem doğabilmesi için. O çit kapısını açıp geçebiliyorlar da. Nasıl becerdi onu lan?
Ya sikerim ben bunların akli dengesini ama ha.
Cam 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 getir cam. Bunlar uyusun böyle, gel. Bana sen cam getir. Çok yapmışsın be oğlum.
Yap yap.
He. Tamam. Şimdi üç tane huni lazım. Şu demirleri de al bana. iki tane daha huni yap. Şimdi bana git çit yap, çit. Ama taştan olsun, taştan.
He, yanmaması için mi? Bu golemleri yakacağız değil mi biz?
Aynen. Evet evet.
Apo Endris.
Bana tabela lazım. Tabela.
Yarram sen sırayla niye söylüyorsun bana?
<laughs> Oğlum tabela lav.
Aşağı su sarkıt.
Tabela lav lazım bana şu an. <laughs>
İşte mal.
Ben yukarı nasıl çıkacağım? Suda uyanır bunlar.
Allah Allah. Aa!
Lan.
Şimdi oyun yapımcılarına bir soru soracağım. Tahta tabela nasıl yanmıyor?
Yanmıyor işte, bilmiyorum.
Böyle.
Aynen burada doğan golem şeye sürüklenecek lava, lavda yanıp huniye demir düşecek. Şimdi burası, bu noktası bitti bunun.
Golemler doğsun artık.
Bitti.
Ha, golem direkt burada doğacağına emin misin?
Evet, şansı yok başka. Ha, korkuyorlar, tamam.
<coughs>
<laughs> Ben seni alayım.
Abi bu çocuk mal mal diyor. Mal mal mal. yirmi oldu lan.
Bekle.
Tamam, ben şeye devam ediyorum.
Geliyor. Neye?
Odunların hepsini şeye koyma bak, benim işimi sıçma. Kürsülere devam edeceğim.
Şeye ko- Tamam, ben oraya koyuyorum odunların hepsini şu an.
Tamam, koy odunları oraya. Demir farmı fena duruyor.
Köylüler orada korkuyor ya. Dakika başı golem spawn oluyor.
Onun mantığı şey değil mi? Daha hızlı spamlanması için de köylülerin korkması mı gerekiyor?
Evet. O beş köylü muhabbeti de beş köylü olunca köy sayıyor orayı. Onun için golem spawnlıyor. Ya orada çalışsın dursun.
Mesela oraya on tane köylü koysan iki tane mi demir golem ışınlanacak?
İki, iki. Onu bilmiyorum. Yok. Yok yok sanmıyorum. Oo. Bir stack ender incisi oldu.
Çok iyi. Bizi de endericisi mi?
Bir stack. Oğlum onun bir stack'i on altı tane.
Ha, çok iyi bu. Yine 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 iyi yani.
Evet oğlum, direkt end, end şeyini tamamladık mesela. kırk dokuz tane şey geldi. iki dakika A F K bıraktım. kırk dokuz tane demir.
Oy.
Ben set çekiyorum ya.
Efsane.
Sana da çekiyorum yani set.
Kı bana kazma çek Apo'cum. Setini sikeceğim senin.
Oğlum, oğlum hayır. Golem molem öldürüyoruz onun için.
Tamam çek çek ama ilk başta alet edevratları fulle yani o anlamda.
Valla daha çünkü alet edevrat.
Ya ne diyeyim amına koyayım ya. Allah Allah, bu da her dediğim şey gülüyor ya.
<laughs> Eşya sana Tamam yapıyorum.
Bana kazmamı getirebilir misin birader?
Kazma, kürek, bir tane de kılıç yaptım. Ve ikimize de set yapıyorum.
Tamam sen zaten oyun başında direkt set çektin ve öldün.
Oğlum ölürsen bir daha demirden yaparız.
Lan set yapma, set yapma. Yapmadın değil mi? Bana yapmadın de.
Sadece tozluk yaptım bir tane.
Neylik yaptın?
Çizme pardon.
Yapma yapma. Demir seti şeyden alacağız salak. Zırhçı var ya bizim seviye atlattırmak için.
Göğüslük ve pantolon aldık ondan zaten.
Tamam da salak, bunu geliştirmemiz lazım yani. Büyülü yapacak ki bize.
Tamam. Üst kat he. Üf. Al.
Eyvallah. Evet.
kırk tane demir var. Satayım mı demirciye? Şurada. Hepsini sattım. Level atladı.
Sat kral.
Bakalım ne gelecek. <gasps> Kırılmazlık iki demir kürek verdi. Hmm. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum. üç tane çapa aldım elmastan. Elmas çapamız var Furkan. <laughs> Fur Ne geldi?
Oy.
Oo!
Ne geldi birader?
yirmi zümrüte, yirmi zümrüte verimlilik iki elmas balta.
Bakayım çık çık.
Kırılmazlık, kırılmazlık iki elmas kürek.
Verimli iki balta balta baltayı sen direkt al bu arada.
Direkt, direkt alacağım.
<clears throat> Tamam güzel. Tasarım olarak çok mükemmel bir tarz olmasa da bence gayet iyi şimdi. Tamam.
Furkan böyle bir hız yok.
<laughs> Hayaline ulaştım.
Elmas, elmas kürek de verdi zaten, o çok iyi oldu. Bir tane daha yapacağız o köylüden. İnşallah ondan da kazma verir.
İnşallah.
üç tane demir bloğu lazımdı değil mi örs için? dört tane de demir lazım. Bende üç tane var. <laughs> Evet, dinlemedin beni yine.
Oğlum bak ben şu an evet.
Sen aa! He, demir kılıcımı burada unutmuşum.
Ne dedin sen bana?
Sen beni dinlemiyorsun.
Kral bak ben bir şey böyle ıı, ağız beni kayıtta izlerken görürsün böyle ağzım salyalarım akarken bir şeye odaklanmışım. Tam o sıra söylüyorsun.
<laughs> Bak şimdi bana bak.
Evet dinliyorum seni şu an.
Örsü yaptım. Örsü yaptım.
Tamam. Odun kassana bana.
Verimlilik dört. Verimlilik dört baltam var.
Kas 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 fısı kasarsın sen. Bana bir odun kassana.
Verimlilik beşe çıkarayım bakalım nasıl olacak.
Tamam ya, orman ağacı kütüğü, akasya kütüğüyle yaparım ben yapacaklarımı, tamam. Abi kürsü nasıl yapılıyordu?
Abi kürsü kitap lazım. Kitaplaydı herhalde. Veya kitaplık mı?
Ananın nikahı, biz kitaplık nasıl yapacağız?
Kitaplık mı gerekiyor kürsü için?
Evet.
Yok, kitaplık zor değil lan. üç tane kitapla oluyor.
Bize çok acil deri lazım bize, deri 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 deri.
Patates hiç toplamıyorsun. Ta, sen bu tarlana hiç bakmıyorsun ha.
Ya sikeceğim o tarları şimdi ha. Burada hepimizin hayatını kurtaracak şeyi halletmeye çalışıyorum. Bir dur ya. Ben niye böyle küfür etmeye çok alıştım? Ağzımı bu toparlayacağım ve köylü bir tane daha köylü çıkmış dışarı. Bu haberin olsun.
Köylü zombiye bir şey gelmesin de. Nereye çıkarsa çıksın.
Dur dur şu son kürsüde yapayım. Beynim tam yerine oturacak. Bir saniye.
Abi kürsü mü yapıyorsun sen iki saattir? Sen iki saattir kürsü mü yapıyorsun? Ben tarlayı talan ettim orada. Gittim üstü alevlendirdim. Mob farmını kontrol ettim. Sen hala burada kürsü mü yapıyorsun?
Ya kürsü nereye gitti abi? Kitaplığım var. Ha, kitaplığım yokmuş lan benim.
Ya kürsü mü yapıyorsun hala? Bravo Furkan.
Çok hızlı ilerliyorsun.
Apo bak benimle taşak geçme çocuk, seni abi yatır sikerim ha.
Ay benim küfür azaltmam lazım ya. <laughs> Zaten.
Göt ya. Evet, hayırlı olsun alırım Apo'cum. on tane yeni kürsümüz var. on tane.
Ya niye bu kadar fazla kürsü yaptın? Bu kadar köylü yok bizde.
Tamam. Burası büyü salonu kardeşim. Burada bir sürü büyü çıkaracağız. Kırılmaz tamir.
Oğlum verimlilik beş elmas kazma alabilirsin. Şu an verimlilik bir ve verimlilik bir veriyor köylü.
Alayım.
Bence bunu verimlilik beşe çıkartalım oğlum, düşünsene. Ama bak verimlilik beşi verimlilik beşi bir daha alacağım, bir daha kazmaya ihtiyacın olmayacak.
Şeyleri hızlı kırar, evet.
Öyle düşün. Gereksiz değil yani.
Ya tamam şu an ama bak kardeşim, ben bu kürsüleri götüme sokmak için mi yapıyorum?
<laughs>
Ne oldu oğlum?
Evet geliyor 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 geliyor. Gelişti. Bu ne abi ya? Çok kötü gitti bu kalf zırhçı ama.
Ne verdim? Bak kalkan işimize yarayabilir. Zırh, zincir göğüs diyor. Şeyden daha mı kötü? Evet, bir tık daha eksi.
Çok kötü gitti bu. Ben bunu öldüreceğim şu an.
Hayır hayır.
He gerçi tamam, bundan sonra elmas setleri geliyor. Tamam pardon. Bu gelişimden sonra. O zaman buna ben bir bayağı bir kalkan alayım mı?
Kalkan alma, kalkan alma.
Tamam.
Zincir göğüs al. Dört tane var ya. Ya biraz ticari zekan olsun bari amına koyayım.
Tamam. El, e, koruma bir, oy koruma bir ve koruma iki elmas çizme ve elmas pantolon geldi. Alıyorum ben bunları. Şimdi bu, bu maksimum bunları verebiliyor bu arada. Bir çık bir.
Yok, bir tık daha yükseliyor, dur. Yükselteceğim, dur.
Hayır yükselmiyor. Yükseliyor mu?
Yükseliyor, dur.
Onlardan koruma çıkmazdı, bizim işimize gelecek. Kaseleri at.
Oo!
Ne oldu?
Uzun menzil koruması üç kask verdi.
O ne be?
Bir de koruma iki göğüslük verdi.
Çık bir.
Uzak mefa- uzak mesafe atışını zayıflatıyordu değil mi o koruma?
Çok iyi. Ya öyle bir şey de bu çok bir işe değil ya.
Yarar lan yarar, ejderha vuruyor ya bizi uzaktan. Yo, ejderha mı vuruyordu?
He. Hepsine koruma çıktı ya.
Evet.
Korumaları birleştirerek koruma beş yapalım bütün her yerimizi. Zümrütlerle kasa kasa. Şey işini bitirelim.
Ya birader yarrak yarrak işlerle uğraşıyorsun ama bak. Hala beni siklemiyorsun ya. Ya ben on tane kürsüyü göt deliğime mi sokacağım oğlum?
Abi ne alakası? Abi sen gerizekalı mısın?
Çok da yap. Ne yarrağımı yiyorsan ya, ben o on tane kürsüyü kıcıma sokacağım. Videosunu da çekeceğim.
Abi kürsüyle ne alakası var bu iş?
Kürsüleri götüme sokuyorum, on beş dakikalık bir video. Ya birader iki stek zümrüt harcayacaksın. Bir tane elmas koruma beş olacak. Kürsüde bir çıkaracaksın abi koruma beşi.
Ha, bok çıkaracaksın koruma beşi. Kolay değil mi o kadar? Koruma beş çıkmıyor hiçbir yerden.
Apocuğum kendin ne sikimi yapmak istiyorsan yap. Sen istiyorsan koruma beşi al kıçına sok. Beni hiç alakadar etmiyor. Ben aşağıdaki tarım çiftçisini de koyacağım. Ondan sonra on tane kürsüye de köylüleri bir koyacağım abi oraya. Hepsinden birer birer bir sürü büyü çıkartacağım. Ondan sonra elmas seti olacağım. Şimdiden elmas seti olmanın hiçbir manası yok. Daha Nether'a gitmemişiz. Hiçbir sikim olmamış.
Ben Nether'a giderken kendime elmas set çekeceğim.
Tamam.
Sen yine oyun başındaki gibi mallık yapıyorsun şu an bana göre. Demiri harcadın.
Hayır ben ne diyorum biliyor musun? Bak bütün oynayan herkese git. Şu an Skyblock'tayız. İmkanlar sınırlı. Orada koruma biri zaten vermiş. Koruma ikiyi vermiş. Göğüslük için. Koruma iki ile koruma ikiyi birleştire birleştire koruma beş yaptığın zaman seti dizmiş oluyorsun ve bitti. Set işi bitti. Diğer büyüleri çıkaracağız. Servettir. Kırılmazlık çıkarırsın. Tamir çıkarırsın. Onları oradan çıkarırız.
Apocuğum sen bilirsin.
Veya
Sen kendi bildiğini yap. Ben o kürsüden...
oğlum sen niye beni dinlemiyorsun ama?
Ya kardeşim kırılmazlıkları birleştireceğim, birleştireceğim. Sonra zümrütü kalmayacak. Ben sonra bir tane büyüden çıkaracağım. Servet beş beş bir şey çıkacak. Furkan zümrütümüz yok. Ve şu an elmas seti hadi dizdin diyelim. Ne yarrağıma yarayacak o elmas set senin? Ha? Neyden koruyorsun kendini elmas setle?
İyi de oğlum bir sürü blaze çıkacak şuradan kazdıktan sonra.
He yani ben kırık taşları kıçıma sokmak için koydum oraya değil mi?
Abi ne alakası var? End'e gideceğiz.
Ya şu an boş boş elmas set çekme havasına girmeye çalışıyorsun.